Apple Watch SE 2 alınca hayatımda neler değişir? Bugün bu sorunun cevabını sizlerle beraber arayacağız. Uygun fiyatlı bir saatten bahsediyorum. Tabii ki artık fiyatlar uygun fiyatlı mı değil mi buralara karışmıyorum. Ancak Apple'ın 27 bin liralık bir saat sattığı bu ülkede 6 bin liralık başlangıç fiyatı olan Apple Watch SE 2'nin incelemesine hoş geldiniz.
This ain't, yeah, this ain't no sugar-coated love.
Şimdi bu uygun mu değil mi fiyatları tartışacağımız kısma geldik. Fiyatları sizlere söylemeye başlıyorum. Kolumdaki bulunan saat 40 milim. Bu saatin dilerseniz 44 milimlik versiyonunu alabilirsiniz. Hangi versiyonun sizlere daha uygun olduğunu söylemeden önce bir fiyatlara bakalım isterim. Fiyatlara baktığımızda 40 milimlik versiyon 5999 liradan satılırken 44 milimlik versiyon 6690 liralık fiyat etiketiyle satılıyor. LTE yani 4G'yi destekleyen versiyonunu alıp bu saati kablosuz bir şekilde internete Wi-Fi bağlantısı olmadan da bağlamak isterseniz fiyatlar uçup gidiyor. Ondan dolayı oraya hiç girmeyeceğim ama bunun da gerekliliğini sizlerle beraber konuşacağız. Buradaki fiyatlar bence makul. 8-9 bin liralık bir fiyatı Apple Watch 8'e vermek istemiyorsanız ancak yine de bir Apple Watch'um olsun, uzun ömürlü özellikleriyle belli başlı özelliklerle kullanmak istiyorum, kolumda bir aksesuar olsun derseniz de 6700 lira bu saate verilir gibi duruyor. Buradaki fiyatı biraz sonra sizlerle beraber tartışacağız. Ancak ilk olarak bu saati aldığınızda hayatınızda neler değişecek bunu anlatmaya başlamak istiyorum. Bir kere bu saati aldığınızda çok güzel bir aksesuar sahip olacaksınız. 3 farklı renk bulunuyor. Şu anda benim kolumdaki yıldız ışığı rengi ve buna uygun da bir kordonu var. Buradaki saatin büyüklüğünü 40 veya 44 olarak alabiliyorsunuz. Benim koluma 44 biraz küçük geldi gibi duruyor. Özellikle kadınların bilekleri daha ince olduğu için kadınlara 40'ı, erkeklere ise 44 milimi tavsiye edebileceğimi söyleyeyim. Tabii ki büyük ya da küçük seven erkek kadınlar varsa tercih onların ama ben eğer satın alsaydım bu kordonu da satın almayacağımı söylemem gerekiyor. Apple'ın internet sitesine girdiğinizde ya da farklı muadillerini satın alabileceğiniz birçok kordon bulabiliyorsunuz. Ancak benim sizlere şöyle bir tavsiyem var. Bugün ofiste bir Apple Watch 5 var. Yani 3 yıl önce çıkan bir akıllı saat en yenisiyle neredeyse aynı hızda. O da takılmıyor, o da donmuyor, o da kasılmıyor. Saatler siz yıpratmadığınız sürece gerçekten muazzam bir şekilde çok uzun yıllar çalışıyor. Bundan dolayı alacağınız kordonun da orijinal olması aslında uzun yıllar boyunca bir kere para verip ondan sonra bu kordonu kullanabileceğiniz manasına geliyor. Tabii ki şu anda fiyatları gördüğünüz kordonların 1000 liralık, 900 liralık kordonlar olduğunu, bunların da yüksek fiyatlara sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Tabii ki yine de kararı sizlere bırakıyorum. Tasarım konusuna devam edecek olursak Apple Watch SE en yeni akıllı saatlerde yani Apple Watch Seri 8'den biraz daha az özelliklere sahip ve tasarımsal olarak da çok çıtır bir farkı var. Bundan dolayı daha uygun fiyatlı. Yani siz Apple'ın en yeni akıllı saatini almaya kalktığınızda 8000 lira bir fiyat yerine buradaki 6000 liraya veriyorsanız tabii ki bazı özellikler kısılmış oluyor. Ekranı kaldırıp baktığınızda buradaki ekran 1000 nit parlaklık verebilen neredeyse Apple Watch 8 ile aynı ekrana sahip. Ancak şöyle bir detay var. Apple Watch 5'ten beri her zaman açık ekran özelliği hayatımıza girerken tabii ki de bu uygun fiyatlı akıllı saatte ekran her zaman açık değil. Aynı zamanda yandaki çerçevelere de baktığınızda Biraz daha kalın olduğunu görebiliyoruz. Peki bu beni kötü etkiler mi diyecek olursanız aslında ekranın her zaman açık olması biraz lüks bir özellik. Yani bu çok gerekli bir özellik olarak karşımıza çıkmıyor. Ancak yine de bu özelliğin olmasını isterdim. Yandaki çerçeveler benim hayatımı o kadar etkilemiyor. Alıştıktan sonra sıkıntı değil. Ancak her zaman açık ekran güzel bir aksesuar da güzel olurdu. Bakın şu anda kapalı bir şekilde simsiyah duruyor. Ancak dediğim gibi bu saat bu şekilde de çok güzel. Apple Watch'un bu tasarımı gayet güzel. Ben sevdim. Özellikle 3 farklı renkten istediğiniz rengi alıp kordonla birleştirdiğinizde ne her zaman açık ekranı takıyorsunuz ne de kalın çerçeveleri kolunuzda bence güzel bir şekilde taşıyacağınız saate sahip oluyorsunuz. Bu arada ekranda görünce gördüm. Arkamda kutusu bulunuyor. Bakın şu anda burada. Bu kutuyu aldığınızda vereceğiniz fiyatı aslında sizlere söylemiştim ama içinden neler çıktığını da söyleyeyim. Bir tane sizlerin Type-C kablosu oluyor. Buradaki saati şarj etmek için. Bir de kordonla beraber Apple Watch'u alıyorsunuz. Kolunuz çok büyükse merak etmeyin, hem medium hem de large kordonlar buradaki kutudan çıkıyor. Pardon, şuradaki kutudan ve rahat bir şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. Tasarımla alakalı bir diğer önemli detay da su geçirmemezlik. Bu saatle beraber isterseniz duşa girin, isterseniz kolunuzu böyle suyun altına sokun. Çok işte harıl harıl yüzünüzü yıkayın ama hiçbir şekilde korkunuz olmasın. Çünkü 50 metre derinliğe kadar buradaki saatin su geçirmediğini, bundan dolayı da hem yüzebileceğinizi hem de rahat bir şekilde kullanabileceğinizi sizlere söylemem gerekiyor. Bu saati aldığınızda hayatınızda neler değişecek kısmındaki en büyük cevaplardan bir tanesi bence erişilebilirlik. Yani telefondan uzaklaşırken telefona hiç olmadığınız kadar yakın oluyorsunuz. Bunu bir anlatacağım. Bir diğer konu da sağlık. Aslında Apple Watch'un bence aksesuar olması dışında en önemli iki özelliklerinden bir tanesi de bunlar. İlk olarak sizlerle beraber sağlığı anlatmak istiyorum. Buradaki Apple Watch'u kolunuza taktığınız andan itibaren sizler bir el tarafından korunuyorsunuz desem hiçbir şekilde aslında yalan söylememiş olurum. Peki bu neden böyle? Buradaki saat sizlerin kalbini 7/24 olarak takip ediyor. Bu takibin sonunda sizler kalbinizin ne zaman hangi aralıkta attığını direkt olarak görebiliyorsunuz ve görüntüleyebiliyorsunuz. Buradaki kalp takibi sayesinde kalbiniz düzensiz ritme girerse ya da durduğunuz yerde yüksek ya da düşük bir kalp atışının hızına sahipseniz saat sizi uyarıyor. Bu yakın zamanda bir arkadaşımın başına geldi. Durduğu yerde nabzı 120'ye çıktı. Bu onu hissedebildi ama hissedemediğimiz noktalar da var. Yani kalp atışım birden böyle çok çok düşse, ben kalbimden değil de böyle halsizmişim gibi hissetsem, aslında bunun arkasında bir sorun olsa bu önemli bir detay. Kalbinizin devamlı olarak takip edilip sizlere düzensiz bir ritim bozukluğu varsa, ritim bozukluğuna sahipseniz sizin uyarılmanız gerçekten önemli detaylardan bir tanesi. Zaten bunu devamlı olarak görüyoruz. Apple Watch bu özelliğe sahip olduğundan beri insanlar devamlı olarak sağlık sıkıntıları varsa Apple Watch sayesinde kendi hakkında daha fazla bilgiye sahip olabiliyor. Bu saatteki diğer en iyi özelliklerden bir tanesi de antrenmanlar sırasında kendinizi kontrol edebiliyor olmanız. Saatin ekranına giriyorsunuz. Bu 40 milimlik ekrandan benim girmem biraz zor oluyor çünkü parmaklarım da kocaman. Ancak girdiğiniz zaman antrenmanları tıklıyorsunuz. Burada karşınıza birçok antrenman çıkıyor. Yürüyüş, koşu, açık, eliptik bisiklet, dışarıdaki bisiklet, şu bisiklet, bu bisiklet, kürek falan derken Gerçekten çok fazla bir antrenman moduna sahipsiniz. Şu anda detaylarda gösteriyorum. Bu kadar antrenman modunu ben kullanmasam bile bugün mesela yemekten sonra yaklaşık bir 20 dakikalık yürüyüş yaptım ve Apple Watch belirli bir dakikadan sonra galiba yürüyüş yapmaya başladın diye algılıyor, sana soruyor. Evet, yürüyüş yapmaya başladım derseniz sizin yürüyüşünüzü takip ediyor ve bu takibin ardından sizlere daha fazla, daha detaylı bilgiler de sunabiliyor. Eğer sporcuysanız, yüzmeyi seviyorsanız ve devamlı olarak bu sporlarla ilgileniyorsanız da Apple Watch sizlere çok düzenli bir şekilde bilgi veriyor. Sadece antrenmanlar değil, sağlık uygulamasına girdiğinizde kolunuzdaki saat o gün ne kadar adım attığınızı size çok detaylı bir şekilde söyleyebiliyor. Ya da kolunuzdaki saat sizin adımınıza kadar birçok bilgiyi sizlere söyleyebiliyor. Bu da antrenmanlar konusunda Apple Watch'u bayağı bir ileriye taşıyor. Apple Watch'a yeni gelen özelliklerden bir tanesi de uyku. Gerçekten çok fazla kullanıyorum. Arada sırada farklı markaların saatlerini kullanıyordum çünkü uykuya gerçekten inanılmaz derecede önem veren bir insanım. Eğer uykum kötüyse o gün enerjim çok düşük oluyor ve o günüm gerçekten kötü geçiyor. Uykuya bundan dolayı önem veren birisi olarak yıllarca neden Apple Watch'ta hala uyku ölçümü yok diye sorarken sonunda geldi. Detaylı bir şekilde sizler hafif uyku, yüzeysel uyku, derin uyku ya da REM uykusunu anlık olarak vücudunuzun ne kadar bir şekilde aldığını görebiliyorsunuz. Uyuduktan ilk 10 dakika sonra yüzeysel, ilk 2 saat içerisinde derin, ondan sonra REM uykusu mu uyudum, gece kaç defa kalktım, bunların hepsini Apple Watch sizlere söylüyor. Ancak gece saatin kolunuza takılı kalması gerektiğini söyleyeyim. Tabii ki Apple Watch'un pil konusu hakkında konuşacağımız şeyler var. Bunu biraz sona saklıyorum çünkü saatin önce bir yeteneklerini anlayın, ondan sonra pil konusunu biraz eleştirmek gerekiyor. Yani bu kadar yetenekli bir saatin 18 saat boyunca dayanabildiğini sizlere en başta söylesem biraz kızardınız ama bunu en sona bırakacağım. Hatta biraz ipucu vermiş bile olabilirim. Uyku konusundan sonra önem vereceğimiz en iyi detaylardan bir tanesi de gürültü, döngü izleme ve ilaçlar gibi özellikler. Gürültü, ben bir konsere gittiğimde ya da çok gürültülü bir yerde kaldığımda beni uyarıyor. Apple Watch buradaki gürültü seviyesi çok yüksek, şu kadar saat burada kalırsan şöyle sıkıntılar yaşayabilirsin diye beni uyarıyor ve farkındalığımı arttırıyor. Eğer ilaç kullansaydım ya da ilaç kullanıyorsanız ilaçlara direkt olarak şu saatte şu ilacı alacağım, bu saatte bu ilacı alacağım diye kayıt ediyorsunuz ve ilaçları da unutma özelliğini direkt olarak ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Döngü izleme hiç kullanmadım. Yalan yok. Döngü izleme hakkında çok fazla bilgi veremiyorum. Ancak Apple burada da kadınların sağlığını izlemesini, ne zaman adet göreceğini tahmin edilebilmesi ve orada benimle alakalı şöyle sıkıntılar vardı, şu anda bu dönemdeymişim gibi direkt olarak belli başlı seçenekleri işaretleyerek aslında kadınların kendisini takip edebilmesini sağlıyor. Gelelim Apple Watch SE 2'de aslında iPhone 14 ve diğer saatlerde karşımıza çıkan yeni bir özelliğe, kaza algılama. Sizler bu saatle beraber Allah korusun arabada bir kaza gerçekleştirirseniz bu saat sizin kaza yaptığınızı algılayabiliyor. İçerisinde gerçekten muazzam sensörler var ve buradaki sensörler sayesinde kazayı algıladıktan sonra size tepki vermenizi istiyor. Bu aynı yere düştüğünüzde olduğu gibi Apple Watch ile yere düşerseniz siz eğer işte Allah korusun yine başınızı vurduysanız ve kendinize değilseniz birilerine haber verilmesi gerekiyor. Apple Watch pıt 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 kolunuza vuruyor. Ardından da diyor ki iyi misin? İlk saniyeler içerisinde saate cevap vermezseniz acil durum kişilerine bilgi gönderiyor. Aynı zamanda da 112'yi Türkçe bir şekilde arayıp Bu saatin sahibi ciddi manada yaralanmış olabilir diye de bilgi veriyor. Trafik kazasında bunu artık gerçekleştirebiliyor. Bu önemli bir özellik. Saatin içerisinde sizin tıbbi bilgileriniz var. Kan grubu, acil durumlarda ulaşılacak kişiler gibi detaylar da aslında bir ambulans görevlisinin ulaşabileceği detaylar arasına giriyor. Aynı zamanda dediğim gibi sizler yere düştüğünüzde ve saate cevap veremeyecek kadar ağır bir kaza geçirdiğinizde de 112 arandığı gibi acil SOS olarak sizler buradaki tuşlara bastığınızda ve acil SOS etkinleştirdiğinizde de başınıza kötü bir durum geldiğinde direkt olarak böyle acil SOS'i çalıştırıp hızlı bir şekilde 112'ye ulaşabilmek de önemli detaylar arasında. Kısaca baktığınızda saat sağlığınızı iyi bir şekilde takip ederken döngü, uyku, gürültü gibi konularda farkındalığınızı arttırıyor. Aynı zamanda farkındalık modu da var. Sizler gün içerisinde belirli saatler arasında nefes alıp veriyorsunuz ve ardından da stresiniz azalıyor. Bunu Apple söylüyor. Yani benim çok bu konularda stresim azalmıyor ama bunu kullanan da çok fazla insan var. Apple Watch diyor ki biraz işte sen farkındalığa zaman ayırmak ister misin? 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika nefes alıp veriyorsunuz ve Apple Watch'a göre daha iyi bir şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. Saatle alakalı hayatı kolaylaştıran detaylara gelmek istiyorum. Antrenmanları, sağlıklı ve diğer detayları gördükten sonra hayat kolaylaştıran yerler var. Bunlardan bir tanesi fener. Saati, bunlara çok hızlı geçeceğim bu arada. Şunu bilmeniz gerekiyor sadece. Saatin ekranı bembeyaz oluyor. Elektrikler kesildiğinde evde böyle hızlı bir şekilde dolaşabiliyorsunuz. Bunlardan bir diğeri de kamera uygulaması. Kamera uygulaması sayesinde telefondaki kamerayı anlık olarak saatinizden yönetebiliyorsunuz. Bunlardan bir diğeri pusula, bir diğeri hesap makinesi. Aynı zamanda Spotify'ı da buradan yönetebiliyorsunuz. Yani sizler müzik dinlerken telefon diyelim ki uzakta kaldı. Huzurlu bir şekilde müzik dinliyorsunuz. Hiç gerek yok. Spotify'ı direkt olarak buradaki saatten yönetebiliyorsunuz. En sevdiğim detaylardan bir tanesi de walkie talkie. Bildiğiniz walkie talkie. Sizler karşı tarafa direkt olarak pin atabiliyorsunuz. Mesela ben şu an ne yapacağım biliyor musunuz? Walkie talkie uygulamasına giriyorum ve karşı tarafın walkie talkie'si uygun mu ona bakıyorum. Karşı tarafta bir eğer Apple Watch'a sahipse ben direkt olarak karşı tarafa sesimi anlık gönderebiliyorum. Bir telsiz gibi merhaba gönderiyorum ve konuşmayı gerçekleştirebiliyorsunuz. Telsiz gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki karşı tarafında bir Apple saat kullanmasına ve internet bağlantısına da ihtiyacınız olduğunu söyleyeyim. Herhalde karşı taraf müsait değil. Şu anda bana cevap vermedi ama şu anda saatten direkt olarak cevap verebileceğini söylemişti. Bakalım. Evet, cevap buradan geldi bu arada. Şu anda etkinlikteyim. Sessiz olur musun diye bir cevap var. Karşı tarafın walkie talkie'yi kapatması lazımdı böyle durumlarda. Hiç valla benim derdim değil. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Sevdiğim bir diğer detaylardan birisi de aslında Türkiye'de kullanılamayan ancak Sihirli Elma YouTube kanalında anlattığımız şeylerden bir tanesi Apple Pay. Sizler çift tıkladığınızda direkt olarak kredi kartınızı buradaki saatteymiş gibi kullanabiliyorsunuz. Yani diyelim ki bir yere gittiniz, markete gittiniz. Kasiyer post cihazını böyle size uzattığında hemen çift tıklıyorsunuz saate, bir kredi kartı oluyor. Böyle dokunduruyorsunuz ve dıt ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Hayat bu kadar kolaylaşıyor. Tabii bunun için Sihirli Elma'yı izlemeniz lazım. Apple Türkiye'de resmi olarak maalesef Apple Pay'i açmadı ama bunun çok Apple'la alakası olduğunu düşünmüyorum. Biraz da ülkedeki düzenleyici kurumlarda herhalde bazı gereklilikler var diyelim. Tabii ki Apple bunların hepsine uymak zorunda değil. Bilemiyorum ama ne gibi işte kanunlar var. Bunlar da bizim ülkemizde kullanamadığımız hizmetler arasında. Apple Watch'un 18 saatlik bir pil ömrü var. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben 15 gün pili giden akıllı saatlik kullandım. Sizler alışkanlık haline getirmiyorsunuz arkadaşlar. O saati şarja takmıyorsunuz ve kullanamıyorsunuz. Apple Watch'u her gün belirli aralıklarla şarja takacaksınız. İsterseniz uyumadan önce ama uykunuzu ölçemezsiniz. İsterseniz uyumadan yarım saat önce ki zaten uyku planınızı ayarlarsanız saatin şarjı az, uyumadan önce şarj etmek ister misin diye de hatırlatıyor. Ardından şarja takıyorsunuz ve bu saat 18 saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Aslında baktığınızda 18 saat çok yeterli. Ve şunu söyleyeyim, ben 15 gün pili yeten saatleri şarja takmayı hep unutuyorum. Çünkü o kadar uzun pili bitmiyor ki. Günün sonunda hiç takmıyorum ve 2-3 gün öyle kullandığım oluyor. Ancak bu saati her gün her gün her gün takmayı alışkanlık haline getirdikten sonra inanın bana çok samimi söylüyorum, hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Sadece uykumu ölçeceği zaman ben şarja takmayı böyle bir unutuyorum. O bana sıkıntı oluyor. Uykumu ölçemediğim zamanlar da oluyor ama bu kadar yetenekli bir saatin inanın hani kaza yapıyor musun yapmıyor musun bunu 7/24 takip ediyor. Kalbi de 7/24 takip ediyor. 18 saatlik bir pil ömründe çok normal olduğunu söyleyeyim ama WatchOS 9 ile beraber düşük pil güç modu da geldi. Sizler saati 36 saate kadar da kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bazı özellikler işte kalbin 7/24 takip edilememesi gibi özellikler devreye giriyor ve 36 saate kadar da kullanıyorsunuz. Uçaktayken ya da işte saatimi çok uzun zaman sonra şarja takacağım ama benimle kalsın derseniz de bu saati kullanabilmek mümkün. Hızlı bir şekilde erişilebilirliklerden de bahsedeceğim. Ben telefona uzak kalmak isteyen bir insanım ama telefondan da uzak kalamıyorum. Çünkü bu videonun başlığını yanlış girerlerse binlerce insan yanlış görecek. Yanlış verdiğim bir bilgi varsa ya da grubun içerisinde kocaman bir şirkette çalışıyor, düzeltilmesi gereken, verilmesi gereken bilgiler varsa bunları bilmem gerekiyor ama telefondan da uzak kalmak istiyorum. Ne yapıyorum? Telefonu oturma odasında, diyelim ki evdeyim. Telefonu oturma odasında bırakıyorum. Kendi odama gidiyorum. Farklı yerlere gidiyorum. Kolumda saat var. Devamlı olarak bildirimleri buradan takip edebiliyorum ve bildirimlere bakarken kendimi başka uygulamalarda bulmuyorum. Direkt olarak bildirimleri takip edebilirsiniz. Bu saat üzerinden sizler hızlı bir şekilde aramalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu saate direkt şöyle diyebilirsiniz. 10 dolar kaç lira?
185 lira 91.
Ya da direkt olarak Rıza abi ara. Direkt Rıza abice bir arar mısın diyor. Ben de arayabilirsin diyorum ve konuşmayı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ya da yemek yapıyorum, kaldırıyorum. Kaldır konuş özelliği var. 10 dakika tut diyorum. 10 dakika şu an tuttu bakın. Şu anda gördüğünüz gibi 10 dakikayı tuttu. Yani hayatı bu kadar kolaylaştırıyor. Erişilebilirlik manasında telefondan çok fazla uzaklaşırken aynı zamanda telefonda her zaman için çok yakın oluyorsunuz. Saatin fiyatı pahalı. Yani 6-7 bin lira bir saate vermek biraz yüksek bir ücret ama bunun da bir teknoloji olduğunu unutmayın. Şunu da söyleyeyim. Apple Watch'u aldığınızda yıllarca takılmadan, donmadan, kasılmadan, pil ömrünü çok da bitirmeden kullanacaksınız. Yani Bu saat 2 yıl sonra kasacak, 3 yıl sonra kasacak, donacak diye bir şey yok. Gayet 5-6 yıl çok rahat bir şekilde kullanabileceğinizi söylemem gerekiyor. En azından bu konuda içiniz rahat olsun. Notlarım arasında şöyle bir şey aldım. Bu saati geçen yıl birinci neslini alsaydınız başlangıç fiyatı 2700 liraymış. Şaka gibi. Bu yıl 6000 lira. Yani bazı şeyleri de geciktirmemek gerekiyor arkadaşlar. Bu saatin bu kadar pahalı olmasının sebebi tabii ki Apple değil. Yani yurt dışında çok ucuz ama buraya gelip 20 ile çarpılıp üzerine vergi aktarılıyor. Özellikle 4G destekleyen sürümün iki katına çıkmasının sebebi tamamen vergiler. Apple'la neredeyse alakası yok. Haberiniz olsun. Bir kere alın ve kullanın. Bunu teknoloji editörü olarak maalesef bu ülkede tavsiye etmek zorunda kalıyorum. Bir kere o cihazı alın, ardından fiyatı arttığında en azından üzülmemiş olursunuz diyor ve ben yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen bana fikrinizi yazın ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Güzel bir video çıkardığımızı düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.